Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi önemli bir sempozyuma daha ev sahipliği yapıyor sevgili izleyenler. İki önemli disiplin bir araya gelerek bilimsel bir buluşma gerçekleştirecek. Endokrin hastalıkları ve genetik sempozyumunun ana konusu olacak ve stüdyomuzda sempozyumun iki değerli başkanı var şu anda sevgili izleyiciler. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Genetik Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Sayın Ferda Özkınay ve Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sayın Füsun Saygılı. Hoş geldiniz bültenimize. Evet, yirmi beş yirmi yedi Şubat'ta gerçekten çok önemli bir sempozyuma ev sahipliği yapacak Ege Üniversitesi. Öncelikle farklı disiplinlerin bir araya gelecek, yani gelerek bilimsel bir çalışma yapıyor olmasının önemini e, öğrenmek istiyoruz sizden Sayın Özkınay.
Şimdi bildiğiniz gibi genetikle ilgili son yıllarda hızlı gelişmeler var ve genetik teknolojideki ilerlemeler tıbbın hemen her alanına yansıyor, hızla yansıyor. Bu tıbbın her alanına yansıması hekimlerin, herhangi bir konuda çalışan hekimlerin bu konuda bilgilerini güncelleştirmelerini gerektiriyor. Çünkü bu teknolojiyi hastalarının yararına kullanabilirler. Hastalarının yararına çok şey yapabilirler tanıda, tedavide, izlemde. Dolayısıyla bu teknolojinin farklı branşlardan anlaşılması, branşlardan olan hekimlerce anlaşılması için bu tip multidisipliner toplantılar önem kazanıyor. Bu da onlardan bir tanesi. Endokrinolojik hastalıklar, hormon bilimi diye belki halkımızın anlayacağı dilde tercüme edebiliriz.
Hı hı.
O konuyla uğraşan arkadaşlar için de biz genetikçilerin yapabileceği çok şey var ve uzun süredir biz kendi üniversitemizde bunu olgunlaştırmaya, yapmaya çalışıyoruz. Epeyce bir mesafe kat ettik ve bunu biz kendi ülkemizdeki diğer disiplinlere, diğer kurumlara da yaymak istiyoruz.
Evet.
Bu işbirliğinin gerekliliklerini ve neler yapılabileceğini genetikle endokrinolojinin birlikte çalışarak. Onun için bu sempozyum gerçekten bu açıdan çok önem taşıyor.
Çok önemli. Evet. E, Füsun Hocam, sizden de e, sempozyumla ilgili detayları almak istiyoruz. Hangi konular konuşulacak, hedef kitle kim olacak, kaç tane bilimsel bildiri var? E, bu soruları çoğaltabiliriz tabii ki, sizden öğrenmek istiyoruz.
Evet, hedef kitlemiz biraz önce sözü edilen iki grup.
Hı hı.
Hem çocuk endokrinologları hem yetişkin endokrinologları ve e, genetikçilerin bir araya geldiği bir toplantı olacağı için buralarda ihtisas yapanlar, uzmanlaşanlara özellikle hitap ediyoruz. Ama bunun dışında mesela genel pediatristler, genel dahiliyeciler de e, bu, buraya gelecekler, onu biliyoruz.
Hı hı.
Çok e, istekliler olduğunu gördük. Bunu bildiri sayısından da anladık. Aslında ilk kez yapılan bir toplantı olmasına karşın hiç fena olmayan bir sayıda yetmişin üzerinde poster ancak sunulabilecek poster bildirimiz olacak. Konularımız genel endokrin konuları ve bunların genetiğine değinilecek.
Hı hı.
Tiroid hastalıkları ve diyabet toplumda çok yüksek oranda e, gördüğümüz e, hastalıklar. Toplumun yüzde otuzunda bozulmuş glukoz toleransı var. Yüzde bir o kadarında tiroid hastalıkları nodüler guatr, multinodüler guatr olarak görülüyor. Dolayısıyla bunlar ele alınıyor.
Evet.
E, obezite çok e, sık karşılaşılan bir e, durum oldu artık. Obezitenin genetiği ele alınacak. E, ayrıca cinsel e, gelişim bozukluklarıyla ilgili bir e, panelimiz var. Lipodistrofi dediğimiz özel bir durum, az bilinen bir durum ama giderek daha e, fazla dikkatimizi çektiği için daha fazla tanı koyduğumuz bir hastalık var. O e, da yine bir panelde tartışılacak. E, kemik e, metabolizma hastalıklarından osteoporoza ve hipofiz hastalıklarına, yani endokrinin e, orkestra şefi olan hipofizdeki genetik bozukluklara değinilecek. Böyle yani bütün e, geniş oranda endokrin hastalıkları içeren, bunların genetiğini içeren e, toplantılar dizisiyle e, bu e, sempozyumu dolduracağız.
Hı hı. Dolduracaksınız, evet. Şimdi biraz önce de söylediniz, endokrin hastalıkları konuşulacak, genetikle ilişki, ilişkilendirilecek. Ee, biz sempozyum başlamadan aslında kısacık sizden bilgi almak istiyoruz. Gerçekten endokrin hastalıklarında genetiğin önemi nedir?
Ee, yani genetik her yerde var.
Evet.
Birçok hastalığın temelinde genetik e, değişiklikler, bozukluklar, mutasyonlar yatmakta. Dolayısıyla e, çok önemli.
Kesinlikle hayatımız diyebiliriz genetiğe.
<laughs> Daha, daha, evet, daha fazla söze gerek yok herhalde.
Hı hı. Sempozyumda zaten detaylandırılacak.
Onlar detaylandırılacak, konuşulacak. Pardon, burada şunu vurgulamalıyız.
Buyurun.
Ferda Hocam da herhalde e, o konuyu vurgulamak isteyecektir. Özellikle gelecek kuşaklar açısından e, sap, şu anda yaşayanların genetik e, bozukluklarını saptamak önem taşıyor.
Evet.
E, ya, bu açıdan da e, halkı bilgilendirmek iyi olur herhalde, değil mi hocam?
Evet.
Evet, evet.
<laughs> Şimdi zaten Ferda hocamızdan da bir genetikçi olarak fikirlerini almak istiyoruz.
<laughs> Evet Füsun Hocam.
Birçok hastalığın temelinde gerçekten genetik nedenler olduğu ifade ediliyor. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Önce e, Füsun Hoca'nın değinmiş olduğu konuyu vurgulamak isterim.
Hı hı.
Genetik danışmanın önemi.
Evet.
Eğer bir hastalığın sebebi genetikse sadece o kişiyi değil, onunla kan akrabalığı olan birçok kişiyi ilgilendiriyor anlamına gelir.
Evet.
Dolayısıyla risk altında olan diğer bireylerin tanımlanması, sonraki kuşaklarda hastalığın ortaya çıkmasının önlenmesi ancak bilinçli bir genetik danışmayla ve doğru bir testle mümkündür.
Hı hı.
Bunu her aile için düşünerek yapmak lazım. Size birkaç tane örnek vereyim.
Buyurun.
Ee, izlediğimiz hastalardan. Örneğin cinsel gelişim bozuklukları dediğimiz bir grup hastalık var.
Hı hı.
Çocuğun cinsiyetini doğduğu anda saptayamıyorsunuz morfolojik olarak, görünümle. Ancak çocuğun cinsiyetinin erkenden asıl cinsiyetin saptanıp ona göre cerrahi girişimlerin ve psikolojik tedavinin uygulanması lazım. Evet. Bu daha önceleri genetik yapıya yönelik testler yeterince mümkün olmadığı için erkenden saptanamıyordu. Şimdi artık genetik testlerimiz var. Çocuğun E, ileride gelişecek ruhsal durumu ve bedensel gelişimi hangi cinsiyete en çok uygunsa erkenden bu konuda karar verip ailelere yardımcı olabiliyoruz. Çocuğun ruhsal durumunun e, çok travmatik oluyor bu durumlar. Çok bozulmasını erkenden önlemiş oluyoruz. Dışarı tarafından, dış e, ortam tarafından fark edilmeden birçok şeyi düzeltmiş oluyorsunuz. Yine ayrı bir grup hastalık, bildiğiniz gibi insülin e, kullanan diyabetli, şekerli e, hastaların sayısı oldukça yüksek, Füsun Hoca'nın da vurguladığı gibi toplumumuzda. Öyle ki genetik mutasyonuna göre bu hastaların bir kısmında belki de insülin kullanmamak gerekiyor. Onun yerine ağızdan verilen ilaçla tedavi edilebiliyor. Ancak bu genetik yapıya baktığınız zaman mutasyonu saptadığınızda söyleyebileceğiniz bir durum ortaya çıkarıyor.
Evet.
Yine aile içinde risk içinde olan, diyabet gösterme riski içinde olan bireyler erkenden belirlenerek onların ileride koma ile ağır bulgularla bize gelmesi önlenmiş olabiliyor. Tiroid hastalıkları yine ona keza öyle bir grup tiroid kanseri var ki o mutasyonu taşıyan çocuklarda daha çocukluk yaşlarındayken tiroidin çıkartılması ilerideki kanseri önlemek için gerekebiliyor. Bütün bunların hepsi genetik testlerin düzgün ve doğru uygulanmasıyla sağlanabiliyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi zaten e, tüm konular yirmi beş yirmi yedi Şubat iki bin on beş tarihinde konuşulacak. E, son olarak sempozyuma ilişkin buradan halkımıza söylemek istedikleriniz var mı? Son cümlelerinizi alalım sizlerle birlikte, daha sonra da bültenimizi kapatalım.
Böyle ortak toplantılar bizim e, vizyonumuzu çok genişletiyor.
Hı hı. Evet.
E, Yeniliklere ulaşmamızı ve birinci ağızdan ulaşmamızı e, imkanını veriyor.
Evet.
Dolayısıyla da bu aynı zamanda hastalarımıza daha iyi bir hizmet vermek anlamına geliyor. O nedenle böyle bir e, birincisi yapılacak bu sempozyum bizim için çok değerlidir.
Önemli.
Onu söylemek isterim.
Evet. Buyurun Ferda Hocam.
Ben şunu söyleyeyim. Başlangıçta başkanlar diye bizi tanıştırdınız. Ancak bizim bu sempozyumumuzun başkanı rektörümüzdür, Sayın Profesör Can Değer hocamız.
Evet. Can Bey.
Ve biz üç başkan yardımcısıyız, üç farklı disiplinden. Erişkin endokrin hastalıkları, pediatrik endokrin, endokrin hastalıkları ve genetikle uğraşan, tıbbi genetikle uğraşan hekimler olarak pediatrik genetikle, pediatrik endokrinle uğraşan arkadaşımızın bugün çok önemli bir mazereti, bir hastası olduğu için gelemedi.
Evet.
Böyle üç tane disiplinin bir arada kolektif çalışarak bilimsel olarak halkın yararına pek çok şey üretebileceğini düşünüyoruz. Halk, e, halkımıza vermek istediğimiz en önemli mesaj, eğer genetik olduk, olduğunu düşündükleri bir Durumları varsa hiç çekinmeden bunu doktorlarına sorsunlar, danışsınlar.
Evet.
Doktora gitsinler mutlaka. Bunun için en doğru adres de Ege Üniversitesi'dir. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'dir. Bu disiplinlerden herhangi birisidir. Zaten hep beraber koordinasyon içinde çalıştığımız için bütün hastalığı her yönleriyle inceleyebilmemiz burada mümkün.
Hı hı.
altmışıncı yıl nedeniyle geliştirdiğimiz, yapacağımız bu etkinliğin de bu konuda bilimsel olarak çalışan bu üniversitedeki camiaya ve Türkiye'deki e, bilimsel bu alanda uğraşı veren hekim arkadaşlara pek çok şey katacağını bekliyoruz.
Evet, bizler de başarılı bir sempozyum geçirmenizi diliyoruz. Çalışmalarınızda da kolaylıklar diliyoruz. Teşekkürler geldiğiniz için.